Merhaba.
Merhaba, Butik Fantastik'e hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Mandrake kökü rica ediyorum, lütfen.
Ah, mandrake kökleri. Peki. Belki bir transformasyon iksiri için ya da aşk iksiri. Bunu soruyorum çünkü burnuk pisliklerinde de promosyonumuz var ve triton yüzgeçleri de yarı fiyatına. Evet, işte. İşte. Mandrake, görüyor musunuz? Size ne kadar lazım?
Şey, emin değilim. Aslında matematik alıştırmalarını çözmemde bana yardımcı olacak bir iksir için lazım.
Matematikte başarılı olmak için iksir mi? Ama bu olmaz. Burası bir sihir dükkanı. Burada mucizeler yaratırız.
Bugün mutlak değerleri anlatacağız ve bunun için de biraz kareköklerden bahsedeceğiz. Öyleyse Matema'nın köklerle ilgili bu bölümünü izlemeniz iyi olabilir. Ne yapıyorsun? Ama köklerle çalışacağımızı söylemiştin. Mandrake kökleriyle karekökleri. Tamam mı? İşte bak, bu benim. Karenin içindeki benim. Bunu kimse duymasın. Hmm. Hmm? Hmm. Böylesi daha iyi. Diyordum ki bir sayının mutlak değeri eğer sayı pozitifse sayıyla aynıdır ve negatifse sayının tersidir. Özetle bir sayının mutlak değeri daima pozitiftir. Mutlak değer şeklinde yazılır ve şu şekilde okunur.
Valeur absolue, ça se note comme ça. Et ça se lit.
X'in mutlak değeri bu sayının işaretinden bağımsız olarak büyüklüğünü ve daima pozitif bir sayıyı ifade eder.
Valeur absolue de x. C'est la grandeur du nombre, indépendamment de son signe, et donc une quantité toujours positive. Donc, valeur absolue de x égale x si x est positif, et valeur absolue de x égale moins x si x est négatif.
O halde eğer x pozitifse, x'in mutlak değeri x'e, negatifse x'in mutlak değeri x'e eşittir.
Et les valeurs absolues, on peut aussi faire un calcul avec.
Mutlak değerleri şu şekilde hesaplayabiliriz.
Valeur absolue de A fois B égale valeur absolue de A fois valeur absolue de B.
A, B'nin mutlak değeri, A'nın mutlak değeri x, B'nin mutlak değerine eşittir. A bölü B'nin mutlak değeri, A'nın mutlak değeri bölü B'nin mutlak değerine eşittir.
Valeur absolue de A sur B égale valeur absolue de A sur valeur absolue de B.
A karenin mutlak değeri A kareye eşittir.
Valeur absolue de A au carré est égale à A au carré, puisqu'un carré est toujours positif.
Çünkü kare daima pozitiftir. Diğer yandansa A'nın mutlak değeri eşittir K ise A'nın işaretine göre A eşittir K ya da A eşittir eksi K'dır.
Par contre, si valeur absolue de A égale K, A égale K, K égale moins K, selon le signe de A. Et c'est là qu'on retrouve les racines.
İşte kökleri şu şekilde kavrayabiliriz.
Il faut se souvenir que racine de A le tout au carré égale A, puisque la racine et le carré se neutralisent en quelque sorte.
Kök içerisindeki tüm A'ların karesi A'ya eşittir. Çünkü kök ve kare bir bakıma birbirini nötrleştirir.
Par contre, racine de A au carré égale valeur absolue de A, parce qu'il y a deux valeurs dont le carré est A au carré.
Ayrıca A karenin kökü eşittir A'nın mutlak değeridir. Çünkü karesi A iki olan iki değer vardır.
C'est A et moins A.
Bunlar A ve eksi A'dır.
Mais on ne prend que la valeur positive, donc pour être général, valeur absolue de A.
Ancak sadece pozitif değeri alırız.
Par exemple, racine de quatre au carré égale quatre.
Örneğin dört karenin kökü eşittir dörttür. Ancak eksi dört karenin kökü eşittir eksi dört değildir.
Mais attention, on n'a pas racine de moins quatre au carré égale moins quatre.
Bu negatif bir kök vereceğinden mümkün değildir.
Ce n'est pas possible parce que ça ferait une racine négative.
Bekle. Yüce altyazı. Peki mutlak değerler ne işe yarıyor? Peki mutlak değerler ne işe yarıyor? Mesafeleri hesaplamaya ya da denklemleri çözmeye yarıyor. Hey, ne dediğimi anlayacak kadar güçlüsün.
La valeur absolue, ça peut donc servir à calculer les distances entre deux points.
Mutlak değer iki nokta arasındaki mesafenin hesaplanmasına yaramaktadır.
Si tu es ici dans les rues de New York, imagine que tu es sur une droite rectiligne.
Bu noktada New York sokaklarındasın. Bölüntülü bir doğruda olduğunu düşün. Sen sıfır noktasındasın.
Toi, tu es le zéro. La boulangerie de Kowalski, c'est le point A.
Kowalski Pastanesi A noktasında.
Il est situé à moins sept cents.
Eksi yedi yüzde konumlanmış.
Et la banque, le point B, il est à plus quatre cents.
B noktasındaki banka artı dört yüzde konumlanmış.
Comment calculer la distance entre la boulangerie et la banque?
Pastane ile banka arasındaki mesafe nasıl hesaplanır?
En fait, la distance A B, sa formule c'est valeur absolue de X A moins X B.
Aslında A B mesafesinin formülü X A eksi X B'nin mutlak değeridir.
Donc, A B égale valeur absolue de moins sept cents moins quatre cents.
Yani A B eşittir eksi yedi yüz eksi dört yüzün mutlak değeridir.
A B égale valeur absolue de moins mille cent égale mille cent.
A B eşittir eksi bin yüzün mutlak değeri eşittir bin yüzdür.
Il y a donc mille cent mètres entre la banque et la boulangerie de Kowalski.
O halde banka ile Kowalski Pastanesi arasındaki mesafe bin yüz metredir. Tamam, bu daha basit. Bunun denklem çözmeye yarayacağını da söylemiş miydin? Zavallı Kowalski'nin bankadan para çekmeye çalıştığını düşün.
Imagine ce pauvre Kowalski qui essaie d'obtenir son prêt à la banque.
Şu şekilde bir denklem çözmeyi başarması gerekecek.
Il faut qu'il arrive à résoudre une équation du genre x au carré moins seize égale neuf, x au carré égale vingt-cinq.
X kare eksi on altı eşittir dokuz. X kare eşittir yirmi beş.
Et là, on met la racine de chaque côté.
Burada iki tarafın da kökünü alırız.
Racine de x au carré égale racine de vingt-cinq.
X karenin kökü eşittir yirmi beşin köküdür.
Et là, on est tenté de supprimer la racine et le carré et d'écrire x égale cinq.
Ve kök ile kareyi kaldırıp x eşittir beş yazmaya çalışırız.
Sauf que ça devrait être valeur absolue de x égale cinq, puisque racine de x au carré égale valeur absolue de x et non x.
Ama sonuç x'in mutlak değeri eşittir beş olmalıdır. Çünkü x karenin kökü x'e değil x'in mutlak değerine eşittir.
L'équation a donc deux solutions.
Denklemin iki çözümü vardır.
Car si valeur absolue de A égale K, A égale K, ou moins K, donc x égale cinq ou x égale moins cinq.
Çünkü mutlak değer a eşittir k, a eşittir k ya da eksi k ise x eşittir beş ya da x eşittir eksi beştir.
Les deux valeurs vérifient l'équation.
İki değer denklemin doğruluğunu sağlar. Tamam, anladığıma inanıyorum. Harry Potter okumaya geri dönebilir miyim? Ne dedin? Ah, mutlak değerlerle ilgili daha fazla alıştırma mı istiyorsun? Sorun değil. Hayır, hayır. Hayır. Geçen günkü matematik sınavımı biliyorsun. O kadar hatan vardı ki eksi on altı almıştın. Evet, aslında mutlak değere göre harika bir not aldım. Çünkü eksi on altının mutlak değeri on altı eder. Matematikte ne kadar da başarılıyım. Evet ama tam olarak bu anlama gelmiyor.